Merhaba, Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi birinci sınıf öğrencisi Fırat Bulut. Bugün if else'yi kullanarak e, ortalamadan geçme kalma durumunu tespit edeceğiz. Scanf ve printf komutları kullanacağım için başına include stdio h ekledim. Printf komutu ile ekrana vize notu yazdırdım. Scanf komutu ile yüzde f kullanarak vize notu hafızasına kaydettim. Printf komutu ile bu sefer de final notunu yazdırdım. Scanf komutu ile yüzde f kullanarak bu sayede final notu hafızasına kaydettirdim. Ortalamayı ayarladım. Vizenin yüzde kırkı finalin yüzde altmışı olarak kullanılacak şekilde. Ardından bu iki değeri top toplatarak ortalamayı hesaplattırdım. E, printf komutuyla ortalamayı yazdırdım. If komutuyla da olağan işlemlerin yapılmasını istedim. Eğer ki ortalama altmıştan düşük ise ekrana bu dersten kaldınız yazdırdım. Else'yi kullanarak da eğer ki ortalama altmış ve üstü ile dersten geçtiğiniz yazdırdım.